Of, yine ahiret soruları sormuşlar Nemo, nasıl cevaplayacağız? Merak etme mister Bushido ya, cevaplarız. Sakin ol. Selamlar arkadaşlar. <laughs> Bir One Piece teori sohbet videosunda daha beraberiz. Evet. Dün bir teori videosu geldi tabi. Bugün de sizden gelenler videosuyla devam edelim dedim. Tabi siz e, bunları farklı günlerde görüyorsunuz ama ben aynı günlerde çekiyorum. <laughs> E, biraz dikkatli arkadaşlar, fark ederler zaten. Yorumun yapıldığı günden ve kaç gün sonrasında çekildiğinden anlaşılıyor zaten. Zaten bunu gizlemek gibi bir şeyim de yok, takıntım da yok açıkçası, biliyorsunuz. E, videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Ve Twitch'ten takip etmeyi, bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Çünkü cumartesi günü bir çekilişimiz var. Mümkün mertebe çok kişinin katılmasını istiyorum o çekilişe. O yüzden bu e, isteğim. E, dokuz yüz olursak tabii ikinciyi de çekeceğim. Bu arada size güzel bir haberim var. E, bir arkadaşınız Discord'dan benimle iletişime geçti. Ve bana elinde mangalar olduğunu, bunları da çekilişle dağıtabileceğimi söyledi. Dağıtmak istersem kanalıma destek olmak istediğini söyledi bu şekilde. Ee, bin abonede kesin manga çekilişi yapacağız gibi, eğer ki e, elime ulaşırsa yani onlar. Ee, bir aksilik olmazsa öyle söyleyeyim. Onun dışında e, başka aklıma gelen bir şey yok. Sokak hayvanlarına zaten destek yapacağız. Bu konuda da e, belki bilmiyorum, e, bir donate bar açılabilir, belki bir şey olabilir, yardım etmek isteyenler vesaire olursa. Ya da bakalım e, durumlar nasıl olacak. Bunları da e, duruma göre el atacağız. Spoiler free bir video olsun diye mümkün mertebe spoilersız videolardan gelen yorumları okumaya çalışıyorum. O yüzden bazılarınızın yorumu e, daha geç atmasına rağmen daha erken gözüküyor olabilir. Bu yorumları ekrana yansıtma olayı çok patlayacakmış gibime geliyor ama bakalım nasıl olacak. Başlayalım web'in teorisiyle. Hemen ben size ekranı vereyim. Benim ekranı vereyim. Biraz büyüttüm bu sefer. Yıldırım meyvesini kullanıcısını ölümsüz yapıyorsa ve lastik dışında her şeye üstünse e, Enel'den önceki kullanıcısı nasıl öldü? Enel sandığımızdan yaşlı olabilir mi? Ve bizim bilmediğimiz bazı şeyleri biliyor olabilir mi? Çok güzel soru. Ee, <laughs> ahiret sorusu ama gerçekten ahiret sorusu yine web. Ee, Enel'in meyvesinin ölümsüzlüğü şu şekilde: kalbi durduğu zaman kalbini çalıştırabiliyor elektroşokla. Ama tamamen ölümsüz demek değil tabii ki bu. Zehirlenebilir vesaire, bir şekilde ölmüş olabilir. İki meyve yemiş olabilir. Denizin dibinde boğulmuş olabilir. Bin türlü sebebi olabilir. Ölümsüzden kastım kalbini durduğunda çalıştırabiliyor olması. Öyle bir şey yok yani ölümsüz diye. Hani öyle söyleyeyim. Ee, bunun dışında Uzun yaşamış olabilir Enel gerçekten. Böyle bir şey mümkün yani. Mümkün olmadığına dair bir şey yok. Bu One Piece'teki herhangi bir karakter için mümkün ve bazı şeyleri biliyor olabilir yine aynı şekilde yani. Uuu. Uuu, bunlar spoiler. Ne yapacağız? Editleyeceğiz, ne yapalım? Buralara resim gelecek. Videonun girişinde mister Bushido'ya şiir okumam beni kazandı yazmış Fatma Nur. Çok güzel, teşekkürler. Ee, Jack, Phil Zou tarafından okyanusun dibine batırılmıştı. Oradan nasıl kurtulduğuna dair bir bilgi var mı? Birinin kurtardığını görmedim ama o da Wano ülkesindeydi. Jack diye sevinmiştim. Jack değil Jack. Adanın ismi de Zou. <laughs> Bir düzeltmiş. Ee, şöyle anlatayım. Jack balık adam diye biliyorum. Boğulmuyor o yüzden. Hı hı, ben öyle biliyorum. Mantığı o. Bir bölümde Fujitora ile konuşan Ryokugyu, Ryokugyu adlı şahsın eskiden Rox adlı korsan olma ihtimalini masaya yatırıyorum. yüzde yetmiş demiş. Ee, eski bir korsanın denizcilere katılma ihtimali bence düşük ya. Berat. Yani zaten şeyde onu yazmış. Ama bilinmeyen bir korsansa falan belki ama çok düşük geliyor bana. Enel gelsene yazar. Haki denen bir şey var. Artık Enel'in elektrik olmasının haki kullanan birine zerre önemi yok. Enel'in vurması için ya rakibine yaklaşması ya da uzaktan vurması lazım. Çok, çoğu haki kullanıcısı zaten görüş hakisine de sahip. Enel'in mesafeli vuruşları yavaştı. Yani rahatça kaçılır. Yakından vurmaya kalksa tek yer demiş Emircan. Yani küçümsemeyin Enel'i, Enel'i de ya. Biz seviyoruz Enel'i. Niye böyle yapıyorsunuz ki? Abi Ryokugyu ne derece güçlü, bir de ölümsüz mü, üç yıl yemek yememiş reis demiş. Çok güçlü Nuri. üç yıl yemek yemediyse yani bayağı güçlüdür yani. Epey kilo verir diyor. <laughs> Ya şöyle arkadaşlar, Ryokugyu'nun bir canavar olduğunu söylüyor Doflamingo. Fujitora'dan bile saldırgan olabileceğini söylüyor. O yüzden meyvesini de bilmediğimiz bu adamın çok güçlü olduğunu düşünüyoruz ama bilmiyorum. Pika Pika no Mi ile Goru Goru no Mi'nin asıl yenilmez meyveler olması gerekmez mi? Biri ışık hızıyla hareket edebilir, diğeri ise onunkinin yarısı kadar. Hani deniz taşı takayım desen o hıza ulaşman imkansız. Haki ile vurayım desen azıcık dikkatli bir kullanıcı çok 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 rahat kaçabilir. Pika Pika no Mi saniyede dünyanın etrafını yedi kez turlayabilir. Yani bir saat dolansa dünyada gezmediği yer kalmaz. Üstüne üstlük rafteli falan da bulur. Ne bileyim bazı rakipleri yenemez. Belki Akainu'ya lazer atsa etki etmez ama Akainu da o meyve bende olsa yanıma bile yaklaşamaz. Olası bir savaşta loop'a girerim. Yani bu meyveleri sınırlayan parametreler olmalı. Eğer varsa da bilmeliyiz. Yoksa çok havada kalıyor. Yani böyle düşününce. Çok haklı. Ee, Jack di Beratta. Ben hep Jokti Beratta diye okuyordum. Geçen düzeltti. Jack di Beratta galiba. Arkadaşlar şöyle anlatayım. Ee, bu meyvelerin güçleri hakkında tabi bilgimiz sınırlı. Pika Pika Nomi dediği gibi gerçekten çok hızlı bir meyve. Yani birisinden kaçmak isterse asla birisi onu yakalayamaz. Fazla güçlü ama bir mana dediğimiz yani hani e, kullanma sınırı olması lazım bu meyveyi ki e, normal güçte olsun. O yüzden yani bilemiyorum. Samet Çırpan, ben fark etmedim. Varsa da kusura bakmayın. Daha önce hiçbir zincir meyvesi gördük mü? Gördüysek de filmlerdedir galiba. İzlemedim çoğunu. Ya bir düşünsenize, bu zincirin sahibi zinciri de deniz suyundan yapsa nasıl olurdu? İlginç olurdu. <laughs> Samet. Yani zincir meyvesi ve deniz e, Kairoseki'den, deniz taşından. Deniz suyu mu demişsin? Deniz taşı demek istedin herhalde. İlginç olur. İkinci hesaptan da yazayım. Dur, üçüncü hesaptan, dördüncü hesap. Bir de her hesabından da kendi herhalde beğen atmış. Allah'ım. <laughs> Samet yüzüncü like'ım benden mister Bushido. Evet. Eiichiro Oda'dan mesaj var. iki bin yirmi bir Shanks'da olacak videom iki yüz, yüz küsür like almıştı en son. yüz birinci like buradayım ve bu like mister Bushido'ya armağan ediyoruz. yüz ikinci like. <laughs> Natik Ahmedov. Abi Love Ope Ope mi uyandırırsa ölümsüzlüğe kendine basma gibi bir bug yapabilir mi? Yapabilir bence. Ben böyle bir şey beklemiyorum ya. Yani böyle bir şey de olmasın yani. Bak Ahmet de demiş ki bence o meyvenin uyanışı zaten ölümsüzlük basma demiş. Bence uyanışı şey olur yani. Room'un büyüklüğü artar ve süresi artar yani. Hani çok uzun süre dayanabilir mesela Room'a. Mis Mistoğan. Abi uzay, uzay arkını konuştuğun kişi ben miyim yoksa hesabı bak ben de yazmıştım. Ee, yani sen de olabilirsin. Yani hatırlamıyorum ki. One Piece O P yirmi üçte Roger ve Beyaz Sakal'ın kılıçları tokuşturma sahnesinde Roger ve Beyaz Sakal kılıcını kralın hakisiyle kaplıyor. Yani kralın hakisi saldırı gücü de verir. Amiraller Luffy de kralın hakisi olduğunu duyunca şaşırma sebebi bundan dolayıdır. Yoksa niye kendilerine etki etmeyen bir şeyden korksunlar? Bence de etki ediyordur. Bence de etki ediyordur. Çok doğru demişsin. Haoshoku no Haki'nin dövüşte etki ettiğine kesinlikle eminim. Ama e, şu anda göremedik. Muhtemelen e, Shanks arkında göreceğiz. Bu arada çok teşekkür ediyorum.
Ee, Fatih spoiler yazmış. Böyle spoiler olan şeylerde size spoiler yazıp birkaç satır atlarsanız sizinki de böyle gözükmez. Ben de e, videoda spoiler göstermemiş olurum. Çok teşekkür ederim Fatih'ciğim. Birisi yorumda Charizard yazmış. O meyve olsa. <laughs> Monkey D. Dragon'un meyvesiyle alakalı dün video çektim. <laughs> Yani dün göreceksiniz siz. İlginç olacak yani bu yorumun üstüne. <laughs> Çıkarsa komik olur. Dragon Slayer mı acaba yeni teknik? Luffy'nin yeni tekniği için diyor tabii bunu. Yani neden olmasın? Sonuçta Kaido ejderhaya gibi bir şeye dönüşüyor yani. Meyvesi daha açıklanmadı. Yani açıklandı da spoiler almayanlar bilmiyor tabii. Olabilir. Şu anki savaşla ilgili bir şey göremeyiz. Daha Luffy ulaşamadı. Belki annesini göster, belki meyvesiyle ilgili bir şey olur. Luffy'nin annesiyle alakalı bir info edindim geçen. Eiichiro Oda'ya mail attım. Dedi ki böyle, dedim böyle böyle bunun anası kim? Yani kim bunun annesi? Göster bize dedim. O da dedi ki gösterdim. Sert görünüşlü orta yaşlı bir kadın dedi. Dedim Dragon'un ordusundaki şu orta yaşlı hanımefendiden bahsediyorsun. Dedi olabilir. Neden olmasın? O panelde ben gösterdim birilerini dedi. Birilerinden kasıt ebeveyn gösterdim dedi. Ama fotoğrafta Dragon da gözüküyor. Yani acaba sadece baba mı gözüküyor yoksa anne artı baba mı gözüküyor sorusunun cevabını vermedi ne yazık ki. Tabii bu işin esprisi gerçekten böyle bir e, soru sorulmuş e, Eiichiro Oda'ya. O da böyle bir cevap vermiş. O oradan hareketle söylüyorum bunu. Panelde e, Dragon Revolution Army'sindeki bir orta yaşlı bir kadından bahsediliyor, gösteriliyor. Oldu düşünülüyor ama sorunun cevabı yok. Yani böyle bir kelime oyunda yapmış olabilir. Ayrıntılar çok hoşmuş cidden. E, Dragon şey Kaido'nun meyvesiyle alakalı ayrıntılar. King versus. Sanji görürüz ve Suit sayesinde çok güzel bir savaş olabilir. <laughs> Demiş. Yukarı çıkmaya korkuyorum biliyor musunuz? Spoiler olan bir yorum olacak diye. Ee... <laughs> Güzel yorum. Önce bunu okuyalım da neyse. Sanji'nin suite'i elmalı Zoro gibi papu oldu bence. Şimdi bu yazdığıma karşı çıkanlar olacaktı. Nedenini yazayım. Ryo Haki Zoro da bilmiyor. Sadece kılıcı vücuduna haki çekiyor. Dolaylı olarak Ryo kullanacak. Yani ve ne zaman bu zamana kadar Zoro ile Sanji sürekli didişip birbirine kafa tutan rakiplerdi. Güçsüz ile güçlü didişir mi sizce? O da böyle bir saçmalık yapmaz ki. Aksine Suit'in verdiği özellikler de tam savaş için kalkan Suit'in kendi zırhı görünmezlik. Yani demem o ki Zoro Sanji farkı uçuk diyenler animeyi sıfırdan tekrar izlesin. Şu ana kadar sadece bakıp geçmişler. Wow. İddialı. Uçuk mu sorusunun cevabı Wano'da cevap bulacak bence. Dürüst olayım.
Uçuk diyemem. Bence Sanji bir şekilde Queen'le savaşacak. Zoro da e, Kaido ile savaşacak. King'le de Marco ilgilenecek gibi duruyor bence. Şu anda gözüken o. <laughs> Bir anda aklıma geldi şimdi bu Luffy lastik adam, doğal olarak her yeri lastik, saçını uzatsın bayağı. Zaten saç telleri ince ve ayrı olduğu için her birini kontrol edebilir. Bir de saldırırken haki bassın şak diye size işte al alın size uyanış olmadan nasıl uyanış yapılır tarifi. Saçlarını kırbaç olarak kullansın. <laughs> Kırbaçlandı, kırbaç, kırbaç. Çok beğenilmiş bir yorum. Gerçekten on üç like almış. Hiç bu kadar like alan bir yorum görmemiştim gerçekten videoların altında. Çok hoşuma gitti. Ee, şunu da okuyayım, videoyu bitireyim gerçekten. Bence videonun en güzel yorumu buydu ya. Vallahi bu yorumu gördükten sonra videoya devam edesim kaçtı. Çok güzel yorum ya. Troll. Hasan Özdemir konuyla alakalı değil ancak bazı yer, yerlerde gördüğüm kadarıyla amiralleri Yonkolara denk görmeleri bana tutarsız geliyor. İlk olarak amiraller bu kadar güçlü olsa Yonkolar çoktan tutsak edildi. Katılıyorum. Direkt or- denk diyemezsin. Ayrıca beyaz sakal ölümcül yaralar almış olmasına rağmen Akainu'yu perişan etti. Hakkını yiyemem. Akainu sağlam karakter ve bence beyaz şey kara sakal karakterinden daha çirkef ve kurnaz olabilir. Farklı bir fikrim daha var. Bence kara sakal tayfasında Monkey D. Dragon'un adamı olabilir. Mesela Aokiji. Son olarak da Gazi Üniversitesi'nde mi okudun? Hala okuyorum Hasan. Ee, ve bu muhteşem yorumun ve e, troll uyanışın için çok teşekkür ediyorum. Ee, <laughs> videoyu beğenenler like atmayı, kanalı beğenenler abone olmayı lütfen unutmasın. Dediğim gibi çekiliş var. Çok eğlendim valla şu yoruma gerçekten ve film yorumuna Allah'ım. Çok teşekkür ediyorum mister Bushido ile beraber ben veda ediyoruz. Bir One Piece teori videosunda daha beraberdik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.